Kanalıma hoş geldiniz. Ee, karantina günlerinde oğlumun doğum günü bu şekilde kutlayabildik.
Doğum günün kutlu olsun Yunus. Yeni yaşın mutlu olsun Yunus. Bir dilek tut gerçek olsun Yunus. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Yunus.
İyi ki doğdun Yunus. İyi ki doğdun Yunus.
İyi ki iyi ki doğdun, iyi ki doğdun oğluşum.
doğdun, Yunus.
Üfle.
Bir zahmet. İsabetsiz bir. Ha gayret.
Bir Şuradan.
Evet.
Yunus'um nice senelere inşallah bu karantina geçsin. Seninle çok güzel eğleneceğiz biz. Nice mutlu yıllara.
Yunus'um doğum günü kutlu olsun. Nice senelere sağlıkla, mutlulukla uzun ömürler olsun.
İyi ki doğdun Yunus, iyi ki doğdun Yunus, iyi ki doğdun Yunus.
İyi ki doğdun Yunus'um bir tanem. İyi ki doğdun Yunus'um bir tanem.
Günün kutlu olsun Yunus'um. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Allah seni annene babana bağışlasın. Nice yıllara oğlum.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Yunus Emre. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Yunus. Nice yaşlara.
İyi, iyi ki doğdun Yunus, iyi yıllara.
İyi ki doğdun Yunus. Nice yıllara. Görüşürüz, bay bay.
İyi ki doğdun Yunus. Nice mutlu yıllara.
Yunus doğum günün kutlu olsun.
Yunus Emre, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara ailenle, sevdiklerinle beraber güzel günler geçirmeni, sağlıklı günler geçirmeni diliyorum. Seni seviyorum.
Yunus Emre, seni çok özledim. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun Yunus Emre.
Peki fonda yeterli kaynak mı yok?
Elbette var.
İyi ki doğdun Yunus Emre. Yunus Emre, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun Yunus Emre. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Yunus Emre. Nice yıllara.
Merhaba Yunus Emre, seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun. Bunlar için çok teşekkür ederim Medine halacığım. Babama da bunun için çok teşekkür ederim. Evet. Bütün doğum günü mesaj atan arkadaşlarıma, öğretmenlerime teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İnşallah bulaşacağız. Dede, babaanne, hala, hala, amca, hala, karamel. Size çok teşekkür ederim. Sizi çok özledim. Teyze, sana da çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın Yunus'um. Daha güzel e, günlere hep beraber ulaşmak dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.